Herkese merhaba. Bugün sizinle resim yapacağız. Beni tanıyanlar biliyor. Ben aslında bir resim öğretmeniyim. Türkiye'de 10 seneye aşkın bir süre resim öğretmenliği yaptım. Hem kolejde hem devlet okulunda hem görme engellilerle hem de zihinsel engellilerle çalışma fırsatı bulmuş şanslı öğretmenlerden biriyim. Ama 3 senedir öğretmenlik yapamıyorum ve öğrencilerimi çok özledim. Ben açıkçası çocukların o renkli dünyalarının içinde olmayı, onlardan ilham almayı ve beslenmeyi çok seviyordum. Ve bu kanalda tabii ki resim de yapacaktık. Ya ne yapacaktık? Böylece kanalımla ilgili de biraz fikir edinmeye başladık diye düşünüyorum. Yılbaşı süsü yaptık. Sonra ajanda yaptık. Bugün resim yapıyoruz. Yarın kim bilir başka ne yapacağız? Bununla ilgili fikirlerinizi de merak etmiyor değilim açıkçası. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Daha ne görmek istiyorsunuz? Ne paylaşayım? Ne videosu çekeyim? Mesela ben artık Berlin'de yaşıyorum ve Berlin'le ilgili merak ettiğiniz bir şey var mı? Bunun burayla ilgili ya da burada yaşamla ilgili video çekmemi ister misiniz? Bunu da yazarsanız çok sevinirim. Bu videoya gelince, bugüne gelince, bugün ne yapacağımıza gelince, bugün aslına bakarsanız ben resim yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Resim yapmaya yeteneğim yok. Ya da çöp adam bile çizemiyorum diyenler için. Anneler, babalar, çocuklar yaşı kaç olursa olsun resim yapmak isteyen ama bir türlü başlayamayanlar için bir video hazırlıyorum bugün. Ve tabii ki Picasso sevenler. Bugün hep birlikte Picasso tarzında portre nasıl yapılır bunu göreceğiz. Hiçbir ön hazırlık gerektirmeden, hiçbir resim bilgisine ihtiyaç olmaksızın herkesin resim yapabileceği bir video hazırlayacağım. Sadece resim yapmayacağız tabii ki. Videonun içinde ilerleyen kısımlarda Picasso ile ilgili de bilgiler bulabileceksiniz, dinleyebileceksiniz. O zaman hemen malzemeleri sayarak başlayalım. Gerçekten sadece kağıt, kalem ve boyaya ihtiyacımız var. İstediğiniz ebatta kağıt, istediğiniz herhangi bir boya, kalem, silgiye bile ihtiyaç yok. Çünkü hatasız, hataların olmadığı, her şeyin kabul olduğu bir ders olacak bu. Picasso gibi resim yapmak istiyorsak önce onun tarzı hakkında biraz bilgimiz olması gerekir diye düşünüyorum. Kendisi kubizm akımının en öncü sanatçılarından biri. En popüleri biliyorsunuz hatta. Peki kubizm ne? Ve nasıl yapılıyor kübizmde resimler? Mesela diyelim ki bir portre yapıyorsunuz ve çizdiğiniz kişi böyle yan profilden duruyor. Siz sadece sol gözü görüyorsunuz ama sağ gözü de aynı şekilde o resme koyuyorlar. Ve koydukları yer her zaman olması gerektiği yer değil de mesela gözü çeneye ya da kulağı alnına, saçı boynuna, dudağı yanağına falan şeklinde yerleştiriyorlar. Neyin nerede olduğunun gerçekten çok da belli olmadığı bir resim tarzı diyebiliriz aslında çok basitçe.
O zaman Picasso gibi portreler çizmeye hazırsanız başlayalım. Hangi resmi yapıyorsanız yapın, her zaman birkaç tane araştırma çizimi ile başlamanızı tavsiye ederim. Bugün ben de eskizler çizerek çalışmaya başladım. İlk olarak bir daire çizdim. Gelişi güzel, çabasız, alelade bir daire. Sonra bu daireyi ortadan ikiye bir çizgi yardımıyla ayırdım. Çizginin düz olmasına gerek yok. Yatay ya da dikey bir çizgi olabilir. Daha sonra gözleri ekliyoruz. Biri biraz yukarıda, diğeri biraz daha aşağıda. Biri biraz daha küçük, diğeri daha büyük. Saçlar bir tarafta dalgalı, diğer tarafta daha düz. Boyun olması gerektiğinden daha ince ve uzun. Ve biraz daha araştırmaya devam ediyoruz. Kafanın illa daire olmasına gerek yok tabii ki. Bu sefer kare bir kafa, dikdörtgen ya da oval. Farklı kafa kombinasyonlarını yine denemeye devam ediyoruz. Ve arasından en çok beğendiğimizi daha büyük olacak şekilde çizip renklendiriyoruz. Şimdi biraz da Picasso'ya, 92 yıllık hayatına neler sığdırmış, sanat hayatında neler yapmış, nasıl bir çocukmuş ona bakalım. 25 Ekim 1881 yılında İspanya'nın Malaga şehrinde doğan Pablo Picasso'nun tam ismi Pablo Diego José Francisco de Paula Juan Nepomuceno Maria de los Remedios Cipriano de la Santísima Trinidad Ruiz y Picasso'dur. Şaka yapmıyorum. Picasso'nun gerçek ismi, tam ismi bu. Çünkü İspanya'da bir çocuğa ne kadar çok isim verilirse o çocuğun o kadar yetenekli olacağına inanılırmış. Pablo Picasso ressam, heykeltıraş, sahne tasarımcısı, şair ve oyun yazarıdır. Yani tıpkı ismi gibi gerçekten çok yeteneklidir.
Babası ressam, resim öğretmeni ve müzede çalışırmış. Bir gün çizdiği güvercinin ayaklarını Picasso'nun tamamlamasını istemiş. Eve döndüğünde güvercinin ayakları o kadar gerçekçiymiş ki Picasso'nun babası o gün resim yapmayı bırakmış. Bir dönem sirk palyaçoları, akrobatlar inanılmaz ilgisini çekiyormuş. Ama aynı dönem arkadaşını kaybettiği için tablolarında bu hayatın hüzünlü yanını yansıtmış. Bu Picasso'nun mavi dönemidir. Picasso bilinen en üretken sanatçıymış. Guinness Rekorlar kitabına göre yüz binlerce baskı, resim, kitap resmi, heykeller, seramik ve çizimler yapmış. Avignonlu Kadınlar, kubizm akımında yaptığı en güzel örneklerden biri. Hiç şüphesiz en önemli eserlerinden bir diğeri de Guernica'dır. İspanya'da çıkan iç savaş sırasında Alman Hava Kuvvetleri tarafından bombalanan Guernica kasabasının yaşadığı acıyı, hüznü, savaşın çığlıklarını anlatan bir duvar resmidir Guernica. Aslında tuval üzerine yağlı boyadır. Ama yaklaşık 3,5 metre yüksekliği ve 7,8 metre genişliği ile kocaman bir duvar kadar büyüktür bu resim.
Picasso'nun sadece 3 haftada tamamladığı söylenir bu resmi. Bir sergide bu resmi siz mi yaptınız diyen Alman generaline hayır siz yaptınız demiştir. Guernica günümüzde en büyük savaş karşıtı resim olarak kabul edilir. Eser, İspanya'nın başkenti Madrid'de bulunan Reina Sofia Müzesi'nde sergilenmektedir. Picasso genellikle çizgili tişörtler, gömlekler giyerdi. 21 şeritten oluşan bu gömleklerdeki her bir çizgi Napolyon'un bir zaferini temsil ediyor. Fransız kadınlar hoşlanmadıkları diğer kadınlara beddua niyetiyle Picasso senin resmini yapsın derlermiş. Bunun sebebi ise kubizm akımıyla yaptığı resimleri aslında bu kadınların çok da beğenmemesiymiş. Picasso, Louvre Müzesi'nde hayattayken çalışmalarını sergileme şansı bulan ilk sanatçıymış.
Picasso 5-10 dolarlık ödemeleri çek ile yapmayı tercih edermiş. Çünkü insanlar üzerinde Picasso'nun imzası olduğu bu çekleri bozdurmak istemezlermiş. Bugün hep beraber Picasso tarzında portreler yaptık. Umarım keyif aldığınız bir etkinlik olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yaptığınız resimleri görmek için sabırsızlanıyorum. Bana da gönderin ne olur. Videonun altına Instagram adresimi bırakıyor olacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim. Çok sevgiler, saygılar.